Gel gel bak, star geldi, star. Star geldi. Abi star geldi, hemen star'ı çek.
Star burada.
Star, iki tane star'ımız var.
Star burada.
<laughs> Birbirini gösteren Spider-Man'ler.
Kaç olduk? Üç buçuk olduk. Poizi biraz daha dursana, seyirci artıyor.
Haber lan? Beyler bu kalabalık biraz fazla değil mi ya? Haydi beyler dışarı. Oha bu ne oğlum?
Poizi Bey kaç gol? Kaç gol?
Dostum benim golle molle işim yok. Ben Arda Güler'im. İzle tamam, beni çek. Arda Güler elitleri çıksın biraz.
Tamamdır.
Bak saçlarım. Arda Güler gibi yaptım. Nefes alamıyorum.
Ben sol. Ben ortada, sağ ortada. Maç başladı beyler.
Abi stoper niye şut çekiyor ya? Mert şut çekiyor. Murat abi şut. Lan niye şut çekiyorsun abi? Ben mi? Evet abi sen niye şut çekiyorsun buraya gelip? Kanka şut çektim gol oldu. Bir tanesi direkten döndü. İki tane abi sen şut çekmeyeceksin ki ya.
Abi
Tamam gol ama. Tamam o zaman ileride oyna bundan sonra.
Maç dört üç bitti arkadaş. Sesime ne oldu? Maç dört üç bitti.
Kardeşim ben defansta oynarım. Üç kere ileriye geldim. O Deniz Kan gibi. Abi sen sen hiç sen hiç oyun oynamadın.
Oynamadım.
Sen konuşma hakkın yok abi.
Bir şey söyleyeceğim sen.
Kurdum kazandım. Geçmiş olsun.
Sen sahada var mıydın?
Muhatap olmuyorum.
O değil de Mesut.
Arda Arda Güler idmanda.
Yanlış anlama, sende maç bitmez. Oyna oğlum oyna, maç bitti oyna be.
Maç bitince oynar abi. Maç bitince oynar bu.
Ya niye koşmadın diyenler var.
<laughs>
Dostum kolumuzda kartı yarın koşuyoruz. Senin bu halin ne ya?
Abi beni çekme ya amına.
Oğlum beni beni boş ver, magazin çekiyor.
Abi sakın he.